Oyun dünyasında çoğu kişinin merakla beklediği Cyberpunk iki bin yetmiş yedi çok detaylı ve kaliteli bir oyun olacağa benziyor. Bizde kalan kısa sürede tüm detaylara değinmesek de kesinlikle oyunu almadan önce bilmeniz gereken bilgileri sizin için sıraladık. Oyunun fiyatı. Oyun Türkiye'ye özel fiyat politikası ile Steam ve Epic Games'te iki yüz elli T L'ye satılmaktadır. Amerika'da ise altmış Amerikan doları, C D Projekt'in sahip olduğu G O G nokta com'da ise kırk iki Amerikan dolarına satılmaktadır. Fakat G O G nokta com'da Türkiye'de fiyatı bulunmadığı için ortaya pek hoş rakamlar çıkmamakta. Konsollarda ise tam anlamıyla bir Türkiye fiyatı bulunmamaktadır. Xbox ve PlayStation'da dört yüz altmış T L'lik bir fiyatı vardır. Sistem gereksinimleri. Oyun yayınlanan detaylı sistem gereksinimlerine göre yeni nesil oyun olmasına rağmen gerçekten sistem dostu bir oyun olacağa benziyor. Üstelik Cyberpunk iki bin yetmiş yedi GeForce ve Stadia'da ilk günden yayında olacaklar. Erken sipariş. Oyunu erken sipariş etmeli miyim? Erken siparişin her oyunda olduğu gibi birkaç artısı var. Oyunu üç gün önce indirebilmek ve erken siparişe özel bir görevde var olacak. Görevin uzun olacağını düşünmüyoruz. İleride Gold Edition sürümlerinde eklenmesi muhtemel. Oyunun çıktığı zaman veya ilerisinde fiyatına değişikliği olabilir. Bu fiyat değişikliğine yakalanmamanız ve oyunu oynamak istiyorsanız ne kadar erken alabiliyorsanız almanızı öneriyoruz. Hikayede baş kahraman V'nin ölümsüzlük çipini aradığını görüyoruz. Elbette işler düşündüğü gibi gitmiyor. Hikaye süresi olarak C D Projekt'in başka bir oyunu olan Witcher üçten kısa bir hikayesi olacağı yapımcılar tarafından söylenmişti. Bunun sebebi oyuncuların Witcher'ın ana hikayesini bitirme oranlarının düşük olmasıydı. Witcher üç elli beş saatlik bir ana hikayeye sahipti ve Cyberpunk iki bin yetmiş yediyi oynayan bir test ekibi üyesi yüz yetmiş beş saat oynadığını ve bitiremediğini belirtti. Bu süre en zor zorlukta gizli oynayarak ve tüm detaylarını kurcalayarak ulaşıldı. Yani bizim tahminimize göre oyunu yüzde yüz bitirmek altmış ila yüz saat sürecek gibi gözüküyor. Başlangıçta üç adet oyuna başlama şekli seçiyoruz ve bunların her biri farklı deneyimler, yetenekler, tecrübeler kazandırsa da özünde üçünde de yolumuz Keanu Reeves abimize çıkacak. Nomad, Corpo ve Street Kid olmak üzere üç farklı ilerleme yolumuz var ve her biri diyaloglarda ve görev seçimlerinde bize farklı öğeler sunacağını yayınlayan fragmanlardan biliyoruz. Böylesine detaylı ve büyük bir rol yapma oyununda tabii ki sürüsüne karakter kişiselleştirme öğesi de mevcut. Farklı yüzler, saç stilleri, gözler, burunlar, çeneler, kulaklar ve ağızlar arasından seçim yapabilirsiniz. Makyajı, yara izlerini, piercingleri ve kıyafetleri değiştirebilir, dövmeler, göz modları, dış görünüm modları ve yüzey kablolaması ekleyin ve farklı sesler ve vücut tipleri ile ister ışıklı mışıklı samuray, isterseniz yerli bir Night City karakteri olun, seçim tamamen sizin.
Mevcut tüm karakter oluşturma seçenekleri için Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin birinci şahıs oyunu olması hayranlar için belki de en şaşırtıcısıydı. Topluluk lideri Markin Momot buna devam etme kararının oynanış ve hikaye anlatma perspektiflerinden en iyisinin birinci şahıs olduğunu belirtti. Üçüncü şahıs bakış açısı ara sıra ortaya çıksa da bu sadece bazı ara sahnelerde ve sürüş sırasında olacaktır. V, envanter menüsünde ve aynalara bakıldığında da görünecektir. Eğer üçüncü şahısta oynama meraklısıysanız kesinlikle her F P S oyununda olduğu gibi topluluk tarafından modunun geleceğini düşünüyoruz. Oyunun yapımcıları oyunun ana kahramanının karakterimiz değil, Night City olduğunu belirtmişti. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi dünyası oldukça fazla derinliğe sahiptir. Night City, ülkenin geri kalanından tamamen bağımsızdır. Heywood, Pacifica, Westbrook, City Center, Watson ve Santo Domingo ve on altı nahiyeye bölünmüştür. Her mahallenin kendine özgü bir tarzı, hikayesi ve kendisine hakim olan çetesi vardır. Şehir merkezi çok sayıda megacorp için yer alarak hizmet veren yemyeşil bir merkezdir. Bu arada Pacifica, yatırımın buharlaşmasının ardından ölüme terk edilmiş bir katil beldesi ve şimdi her türlü suça ev sahipliği yapıyor. Ayrıca Night City'nin dışında bulunan, ağır kirliliğe sahip ve göçebelerin yaşadığı Badlands de var. Night City'de meydana gelen tüm suçlarla birlikte V çok sayıda farklı çeteyle karşılaşacaktır. Her çetenin kendi motivasyonları, tarzı ve hikayesi vardır ve V her çetenin tamircilerinden görev alabilir. Devasa şirketler Cyberpunk iki bin yetmiş yedide bol bol karşılaşacağımız dünyadaki her şeye sahip olan ve yöneten şirketlerdir. Arasaka, MaxTech, Aka Psycho Squad, Taruma Team International, Militech, Kang Tao, Budget Arms bir sürü insanlığı bu hale getiren şirketlerle karşılaşacağız. Örneğin Trauma Team International fahiş fiyatlara sahip acil tıbbi yardım şirketidir. Jackie Wallace, V'nin yoldaşı olarak epeyce öne çıktı. Ancak bu rolü yerine getirebilecek başkaları da olacak. Tasarımcılardan Philip Weber, geliştirici bir soru-cevap bölümünde oyun boyunca birkaç farklı yol arkadaşı olacağını söyledi. V'ye farklı görevlerde eşlik etmenin yanı sıra onlarla takılabilirler ve hikayede önemli roller üstlenirler. İlginç bir şekilde bu karakterlerden bazıları seçimlerimize bağlı olarak arkadaş veya düşman olabilir. C D Projekt Red romantizmi nasıl işleyeceğini açıkça belirtmemiş olsa da görev tasarımcısı Pavel Sasko, Ağustos iki bin on dokuzda GameSpot'ta V'nin N P C'lere ilgi duyabileceğini söyledi. Ana görevin yanı sıra oyuncular, belirli bir şablonu takip eden ancak kendilerini benzersiz hissettirecek şekilde özelleştirilen yan görevler olan Street Stories keyfini çıkartabilirler. Bu görevlerde ana görev kalitesine, sinematik ve hikaye anlatımı göremeyecek olsak da en azından çoğunda kendilerine öz hikayeleri ve size kattığı X P puanları ve tecrübeleri olacak.
Oyunun yapımcıları oyunda oyun içi ödemelerin oyunu etkilemeyeceğini belirtti. Bizim tahminimizce kostüm satmayı planlamaktalar ve bu kostümler online için. Oyunun online sisteminin geleceğini, bunun ileri bir tarihte olacağını söylediler. Bizim tahminimizce Cyberpunk Online, tamamıyla G T A Online kafasında ekibinizle görevler yaptığınız, diğer düşman ekiplerle savaştığınız bir oyun olacağını düşünüyoruz. Söylentilere göre oyunun birden fazla sonu olacak. Oyun içinde bu kadar seçilebilir detay varken aslında kaçınılmaz bir olay ve bu kadar seçeneklere sahip oyunu birçoğumuz defalarca bitirecek. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve fikirlerinizi belirtmek istiyorsanız altta yorumlara yazabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler, iyi oyunlar.